Hoş geldin. İyi misin?
Hiç iyi değilim Yasemin. Hiç iyi değilim.
Emin ol ben de senin gibiyim. Senden bir farkım yok. Bütün gün kendimi meşgul etmek için dosyaların içine gömdüm kafamı.
Binlerce parçaya bölünmüş gibiyim sanki. Sevdiğim iki tane insanı kaybettim ben Yasemin. Ama bir şey öğrendim biliyor musun? Gidenler değil. Geride kalanlar ölüyormuş meğer.
Geçecek. Geçmek zorunda. Yani sonuçta bir gün biz de gideceğiz. Orada buluşacağız. Böyle düşünmek bir nebze olsun teselli veriyor.
İyi ki varsın.
Çay yaptım. Ne diyorsun, içelim mi birer bardak? Ayşe ve Cevdet'in anısına. Cevdet çok severdi çayı.
Olur.
Hı?
Hı.
Tamam. Şeker istemiyorsun değil mi?
Yok, şekersiz.
Al bakalım. Daha iyi misin?
İyiyim. Daha iyiyim. Daha iyi olacağız. Şimdi ben romantik bir adam falan değilim bu şeyleri de hiç beceremem ama
Anlamadım.
umarım ölçüsü tutar.
Ömer ne yapıyorsun?
Evet dersen ben çok mutlu olacağım.
Yani ben <sighs> o kadar uzun zamandır bekliyorum ki bunu. Hatta senin doğum gününde Cevdet'le konuşmuştuk biz bunu ve tabii ki evet diyorum. Ama
Aması yok. Önce bir yüzüğü takalım. Ondan sonra amayı dinleriz. Evet.
ben şu amayı tamamlayayım, olur mu? Seni çok seviyorum ve evet diyorum. Ama aramızda kalmasını istiyorum çünkü davayı etkilemesini istemiyorum Ömer.
Yasemin, bırak bu davayı. Davayı bırak. Bak sana evlilik teklif ettim. Bununla ilgilenelim biraz. Biraz huzur bulalım. Yani ben zaten buradan gitmek istiyorum. Doğru da değil zaten benim baktığım bir davada olman. Etik değil.
Anladım. Benim için endişeleniyorsun. Azem ve oğlu psikopat katiller. Metehan'a müebbet vermek için elimden geleni yapacağım.
Yasemin, seni de mi kaybedeyim ben? Bak Cevdet'i kaybettim. Ayşe'yi kaybettim. Bir tek sen kaldın geride. Ben sadece huzurlu bir hayat istiyorum seninle beraber. Buradan gitmek belki de. Bilmiyorum.
Ömer bunu ben de istiyorum, inan bana. Ama adalet yerini bulmadan huzur olmaz. Yani ben huzurlu olamam. Seni çok seviyorum ama bunu yapamam. Lütfen benden böyle bir şey isteme. Yani aklım o kadar karışık ki bilmiyorum. Daha Ayşe'nin kanı yerde kurumadı bile. Cevdet'in böyle bir şey yaptığını aklım almıyor, anlıyor musun? Bence sen de acımayı bırak artık ve bunun arkasında ne olduğunu düşünmeye başla.
Tamam. Neyse sonuna kadar devam et. Ben de gereken neyse yapayım. Adaletli davranacağıma emin olabilirsin.
Bundan hiç şüphem yok zaten. Hiçbir zaman tersini düşünmedim. Ben bir isterim, sen iki verirsin cezasını, eminim.
Ama ben yalnız değilim Yasemin. Bir heyet var yanımda. Sen elindeki delilleri sun bize. Biz de gereken neyse onu yapalım.
Anlayışın için teşekkür ederim.